Arkadaşlar Roblox'ta Adopt Me'de bakın ne yaptım. At kafası. Berkay abi. Yaptım. Bak bu da küçük at kafası yapmak. Bakın arkadaşlar petlerimden bunlar var. Ne oldu lan? Önce hastayım.
Ne yazdı abi? Kucağına aldı mı?
İnce hastayım yazdı.
Ne söyledi? Ya hastalanmış yazık. Elmaya git ver yesin.
Bir saniye.
Elma. Ne? Petim gitti mi?
Abi benim motosikletim var. Motosikletle gideceğim. İnge <laughs> ne yapıyorsun?
Allah arkadaşlar şu anda benim Azeri arkadaşım var.
Oha.
Vallahi manyak be. Bilseydimse.
Lan ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Oyun dondu. Allah.
O ne yazdı abi?
Oha yazdı. Küçük at kafası. Bende de var. Artık yapma lan ama.
Hadi söyle ki elmayı ye. Elmadan birisi. Ne?
Hayır ya, ne oldu lan, ne oldu? Bir saniye arkadaşlar.
Yine videodayız videoda.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar şimdi çocuk yazdı. At kafa, küçük at kafası yazdı ki yerine yazdım. Lan ben koyacağım at kafasını. Bu at kafası. Sana bak altın elma vereceğim. Al. Sen altını.
Bir de alsana yani orada. Yok yok orada değil manyak.
Burada burada.
Manyak nerede? Evet. Haber ver yani. Çok almak olmuyor.
3 tane aldım.
Hadi git bebek ver.
At kafası yiyecek.
Bir söyle hatta.
Uyuyor. Yemek istiyor mu? Avucu.
Hadi hadi at.
Bir saniye onu yemek vereceğim.
Söyle ki elmayı ye.
İngil.
Elmayı ye.
Ne oldu? Abi. Ne oldu lan? Bu ne?
Ye yaz. Abi. Yani yüreğinde okuma.
Ye. Para geldi.
Arkadaşlar. Yani Azeri'dekiler yani. Allah ben siyah abim görmek istiyorum be.
Videoda.
Yani.
Videoda. Oldu lan. Ne yazdı sonra? <laughs> Çocuk atı kafası bir şey yazdı. Legandırıcı.
Ne yani yazdın?
Bir tane lan.
Videodayım. Yani yaz sen de. Yani o zannediyor ki sen video çekmiyorsun hani.
Bir nereye gitti çocuk?
Lan. Yine etrafı at.
Abi hadi çocuğu götür git buradan.
Ne yapıyor? Ben de oynayacağım.
Arkadaşlar ben şimdi geleceğim, o çocuğu yani kızdıracağım. Hatta arkadaşlık atacağım.
1
Yani o hiçbir şey basmazsa ben noobum, ben noobum. Azeri arkadaşım var. Ne yapacağım ben Azeri Yunan'sa. Türk arkadaşım da varmış şükür Allah'a.
2 10.
Yani
Bir doda.
hadi yapar bebeki.
Ne yapıyorsun?
Yaptım işte.
Dans edeceğim.
Yani kendin dans yaptırsana ben yapayım.
Ne oldu? Lan oturma ya. Dans edelim.
Arkadaşlar yakışıklılığına bakın. Ne yazdı ki o? Ne bebek? Anne yazdı.
Bir doda. Ne yapıyorsun?
Kendini oturdu.
Daha yapma.
Arkadaşlar abim manyak değil. Ağlı yani. Arkadaşlar doğrudan can yani. Haklısınız siz yani ama ben çok üzülüyorum. Abime niye abone olmuyorsunuz arkadaşlar?
Lan kızma, ben de seni kızarım.
Ben sana kızıyorum ben. Şu kıza bak yani bize.
Ple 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 ple. Ne o?
Arkadaşlar Plant me to İngiliz yani İngilizlere o konuşmak biliyor musunuz?
Ne yapıyorsun lan?
Peki ben abim zaten istiyorum abi.
Ne yapıyorsun lan? Susana.
Susmayacağım.
Manyak.
Kıpırdama.
Ne oldu ya? Sırada bitti.
Kıpırdama. Kıpırdama.
Aa,
Anne.
altın elma kalmış bende. Al ye. Al. O altın elma. Yine iyisin ATkafası. Hayır ya, ne oldu? Ne yapıyor? Ne oldu? Allah. Ne oldu lan? Kardeş.
Falan var. Komikim diyelim. Hey. Kamera ne?
Abi bu sefer inanılmaz bir oldu. Hala da gelmedi bana.
Ne oldu lan, gel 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 gel. Kafama mı indin mi? Yemek mi istiyorsun? Ne istiyorsun? Hayır ya.
Aslan. Ya ne söylüyorum ben, manyak gibi kışkırıyorum.
Ya.
Manyak söylüyorum.
Mis. Al küçük at kafası, al al al. Ne almıyorsun ya?
Arkadaşlar şimdi ben geldim abimin yanına.
Alırım ha.
Şimdi hala benim yani
Tüm at kafası. Oğlum at kafası nereye gidiyor? Küçük at kafası, küçük at kafası.
yok yazdı yani. Arkadaşlar ben hatta orada dilenmişim yani.
Gel.
Ben noob'uydum be.
Ne
Abimi yani ben proyum artık. Gel. Nereye gelsin?
yapıyorsun lan?
Nereye gelsin be manyak abi iyice bilir. Otur orada.
Dur. Ne yaptı?
Abi ev alabilirsin vallahi.
Almayacağım.
Paran çok. Ben arkadaşlar şu anda param harcamışım yani hepsini açacağım yani söz verdiğim gibi. Ama Family Party'de yani oynayacağız. Yani o video ne zaman
Ne oldu oğlum? Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor lan bu? Seni. Ne yaptı bu?
okuyacağım.
Ne yaptı küçük at kafası?
Öldüremezsin.
Yemek istiyor ya. Şuna bak.
Yemek istiyor.
Ne oldu oğlum?
Suya atladın.
Oo, bu kaçırdım.
Arkadaşlar abim benim free.
Free petim var mı? Aa, viva.
Hadi yaz onu otursun orada. Ne koyuyorum ben belki?
Ben niye oturuyorum?
Su istiyor vallahi.
Su istiyor ama.
Evet suya.
Yazdı. Hadi yani bekle. Kaçıya git.
Tamam.
Çocuk oturacaksın orada, tamam mı? Kucağına al.
Ha, gel.
İşte git şimdi. Niye gelmedin? Niye gelmedi kucağına düşme. Çocuk musun?
Evet adı.
İşte beklediğim geliyorum abi.
Parkur. Tamam. Bak Allah. Pet yapsın ya, pet. Pet. Pet.
Abi şarjım değil be. Geliyorum. Arkadaşlar abi şimdi parasını alacağım bekleyin. Abi.
Nerede ya? Nereden çıkardı kafası?
Geliyorum, at kafası vuracağım. Kara kağıdım aparacağım.
İstiyor parti.
Yani.
Kart istiyor mu?
Evet pet istiyorum ablacığım.
Ben de arkadaşlar bir şey yapacağım.
Abi. Oyun be açıldı ya. Oyun buga girdi buga. Arkadaşlar şimdi geliyorum, kodumu yazayım bir. Ne kodu falan. Oyundayım, kod söylüyorum hala. Arkadaşlar restoran videosu istiyorsanız bir kı lazım.
Bir kalma.
Yok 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 yok, o kadar yok. Arkadaşlarımız bizi izlemez yoksa arkadaşlar yani ya no. Mesela
Aa, oyun attı. Ay da arkadaşlar bak şu çocuk var ya, atmıştım. Neydi ismi, onun ismini unuttum.
işte geliyorum senin intikam zamanı.
Ne intikam oğlum?
Pes. Abi bu manyak beni bakıyor. Ne yaptım? Arkadaşlar şurada kendimi noob yapmışım. Abime teleport olacağım.
Arkadaşlar şimdi tipimi değiştiriyorum. Şimdi bakın.
Arkadaşlar petime bakın, petime bakın. Şimdi abime yapacağım bakın.
İyi mi? Ne yapıyorsun lan? İçime girdin.
Abi beni göster arkadaşlarıma petimizi. Benim petimi göster. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Petime
Kendim sana.
gel buraya sen. At kafası nerede?
Ben göreyim, at kafasıyım.
At kafası nerede?
Estağfurullah, ne diyorsun lan? Arkadaşlar Berkay abiye de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yani at kafası.
At kafasını arkadaşlar.
Ne yapıyorsun lan?
Nerede bebek manyak?
Mutlu. Sana ne ciddi? Nereye gitti?
Bebek gitti. Düştü düştü.
Hadi be Melek abla ya, teleport olacağım onu ve petini göstereceğim, noob kalsın. Allah Allah.
Yapıyorsun.
Arkadaşlar şu anda benim Türk arkadaşımdan da görebiliyorum.
Aa.
Yazıkım geliyor. Ne mi bu? Param gitti. Noob kızın evine gittim. Ne diyor bu kız? Melek. Melek ne ya?
Su. Abla bana su ver ya.
Alıp ben Azerice konuşuyorum.
Çocuk su istiyor.
Nerede? Bana teleport ol o zaman.
Neyin? Esma o ne lan? Azeri misin?
Yani kız arkadaşımla konuşuyorum.
O ne lan? Oyun buga girdi.
Ne ok be? Sen Azerisin ya, ne oku? Ne oku Melek?
Hayır arkadaşlar, hoşça kalın. Bir video görüşmek, hoşça kalın. Bye bye. Oyun error verdi ya. İsterseniz ATkafası at küçük atla video gelsin, bol bol like atın. Hoşça kalın. Bye bye.